Beşinci Mehmet. Osmanlı tahtına çıktığında gerçek iktidar padişahın elinde değildi. altmış beş yaşında padişah oldu. Bu, Osmanlı'nın en geç yaşta başa geçen hükümdarlarından biri demekti. Sultan değil, semboldü. Devleti yöneten İttihat ve Terakki kadrolarıydı. Ve en acı gerçek, bir kıtanın haritası onun döneminde silindi. Trablusgarp, Balkanlar, Ege Adaları, Arap vilayetleri. Tarihte en çok toprak kaybedilen dönemlerden biri ama kaybedilen savaşların hiçbirini o başlatmamıştı. Şok bilgi. Birinci Dünya Savaşı'na girilirken cihat fetvasını yayımlayan padişahtı. Ama fetvanın yazımı bile İttihatçıların elindeydi. Devlet dağılırken sarayda hasta imparatorluğun sessiz bekçisi gibi kaldı. Ve iç sesi şöyle der gibiydi.
Taht verdiler ama devlet bıraktıkları bir enkazdı. Hükmetmek istedim, izin vermediler.
bin dokuz yüz on sekizde öldüğünde Osmanlı hala resmen yaşıyordu. Ama birkaç yıl sonra imparatorluk da onun ardından gidecekti. Beşinci Mehmet. Yetkisi olmayan padişah, sorumluluğu ağır hükümdar. Seride sırada Vahidüddin altıncı Mehmet var. Kaçırmamak için takipte kal.